Merhaba arkadaşlar. Geçen dersimizde Thales teoreminden ve kelebek benzerliğinden bahsetmiştik. Bugün iki tane test çözeceğiz. İlkini çözeceğiz arkadaşlar. Kazanım ödev testi 1. Hazırsanız hemen ilk sorumuzla başlayalım. ABC bir üçgen, KL ile BC birbirine paralel verilmiş. Şekil üzerinde de gösterilmiş. Bakın şöyle bir oran var. Ne yapıyorduk biz bunlarda? Çapraz şekilde yapıyorduk. AK dediğimiz 3'ün katı, KB dediğimizde 4'ün katı. KB bakın burası. Şimdi arkadaşlar AC'de 21 santim olarak verilmiş. Şunun tamamı neymiş? 21'miş arkadaşlar. Anlaştık. Biz burada Thales teoremini yapabiliriz. Nasıl? 3K'nın 7K oranı 3K artı 4K 7K yapıyor ya. Evet. X'in de tamamına oranı. Yani 21 oranı arkadaşlar. K'lar burada birbirini götürecek. Bak 7'nin 3 katı 21'dir. 3'ün 3 katı da ne olacaktır arkadaşlar? 9 olmuş olacaktır. Doğru cevabımız B şıkkı. Bak sen bunu şöyle de yapabilirsin. Şöyle de yapabilirsin. Şimdi 3K'ya 4K oranı var ya. Aynı oran burada da olmayacak mı? Mesela burası 3A olsa burası da 4A olacak. Şimdi bunun tamamı arkadaşlar 7A değil mi? Tamamı da 21'di. Dolayısıyla her tarafı 7'ye böldüğüm zaman A'yı 3 olarak buluruz. X dediğimiz 3A'ydı ya. A'yı da 3 olarak buldum. Dolayısıyla 3 kere 3'ten 9'u yine bu şekilde de bulabilirsin. Tamam. 2'ye bakalım şimdi. ABC üçgeninde ED ile AB birbirine paralelmiş. Hemen gösterelim. Şununla şu birbirine paralelmiş arkadaşlar. 3, 5 ve 6 şekil üzerinde gösterilmiş zaten. X ne kadardır? 3'ün 8'e oranı değil mi? 3 artı 5 8 yapıyor ya. 6'nın da X'e oranı. Şimdi arkadaşlar bakın. 3'ün 2 katı 6, 8'in 2 katı da ne olacak? 16. İçler dışlar çarpımı yapsan da yine aynı şey gelecek zaten. Doğru cevabımız D şıkkı. 3'e bakalım. ABC bir üçgen. ED ile AB paralellik gösterilmiş. 10, 4 ve 3 verilmiş şekil üzerinde. X ne kadardır? Thales teoremi var. Paralellik varsa burada 10'un 14 oranı. 10'un 10 artı 4'ten 14 oranı eşittir. X'in de tamamını. Yani x artı 3 oranı. Sadeleştirmelerimizi yapalım. 2'ye bölersem 5, 2'ye bölersem 7. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. 5 ile x artı 3'ü çarparsam 5x artı 15. 7 ile x'i çarparsam 7x. 5x'i diğer tarafa attım. 15 eşittir 2x. Her tarafı da 2'ye böldüğüm takdirde 2'ler birbirini götürecek. X eşittir 15 bölü 2 olarak bulunmuş olacak. Doğru cevabımız C şıkkı. 4'e bakalım şimdi arkadaşlar. Yukarıda farklı boylarda zemine dik ve birbirine eşit aralıklarla doğrusal olarak yerleştirilmiş 3 telefon direği gösterilmiştir diyor. Tamam. AF 3, 7 ve X verilmiş arkadaşlar. Burada. Tamam. FE ile de ED birbirine eşitmiş. FE ile ED birbirine eşitmiş arkadaşlar.
Ne diyor? X uzunluğu kaç metredir? Bak bunun şöyle bir, eğer burası E noktası orta noktaysa şöyle bir pratik yolu var arkadaşlar. Şurası orta taban olmuş oluyor. 3 ile 7'yi topla 10. 2'ye böl orta taban ya. 5 olarak direkt cevabı bu şekilde arkadaşlar bulabiliyoruz. Tamam. Ya da şöyle düşün. Şöyle düşün. Bak orantıyla da halledebiliyoruz. Şimdi bak buraya mesela K dedim. K dedim. Toplamda 2K'da 3'ten 4'e kaç artmış? Bak 2K'da 3'ten 7'ye 4 artmış. 4 artmış. Dolayısıyla şimdi 3'ten X'e giderken 3'ten X'e giderken bir tane K artmayacak mı? K'da kaç artar? Bak 2 katı ya. O zaman bunun da 2 katı ne olacak arkadaşlar? 2. 2 artar. 3'tü. 2 artırdığım zaman bak 5 oluyor. Bu şekilde oluyor. Veya ne yapacağız arkadaşlar? Bizim bildiğimiz hani bir tane formül vardı da formüle girmeyeceğiz tabi. Bir tane paralel çekeceğiz arkadaşlar. Şöyle. AC'ye bir tane paralel çektim. Dolayısıyla bak şurası 3 ise burası da 3 olacak. Burası da 3 olacak. Tamamı 7 idi ya. O zaman şuraya 4 kalacak. Şimdi arkadaşlar bunun tamamı da x'ti. 3'ü oradaysa x eksi 3'ü de nerede olacak? Burada olmuş olacak. Şurası orta taban olduğundan dolayı 1'in 2'ye oranı 1'in 2'ye oranı olacak değil mi? Bak buralara k dersem burası da k olacak ya. Hatta k'nın 2k'ya oranı diyelim eşittir. X eksi 3'ün 4'e oranı. Şimdi bak k'lar birbirini götürürse 2'ye bölerim 1, 4'ü 2'ye bölersem 2. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. X eksi 3 eşittir 2 olacak. X buradan yine 5 olarak bulunmuş olur. Tamam. Seç beğen al. Geldik 5'e. DC ile AB birbirine paralel verilmiş. Şekil üzerinde gösterilmiş zaten. 2 ile 4 de verilmiş. AB ile CD'yi topladığın zaman da 24 verilmiş. CD uzunluğu ne kadardır diyor. Şimdi arkadaşlar burada kelebek benzerliği oldu. Aşikar. Öyle değil mi? Evet. Şimdi bakın şuradaki ince şeyi gördünüz mü? Kelebeği. Şu. Şu. Şu ve şu. Hatta şöyle yapalım da. Evet. Şimdi burada 2'ye 4 oranı verilmiş. Yani 2'ye 4 sadeleştirdiğim zaman 1'e 2 yapıyor ya. Yani ben buraya K diyecek olursam şuradaki FD uzunluğuna da 2K diyeceğim. Değil mi? Evet. Şimdi arkadaşlar bakın. Şimdi büyük kelebeğe bakacak olursak kırmızıyla çizdiğim. Kırmızıyla çizdiğim. Evet. Şimdi şuradaki K'ya 2K aynı zamanda büyük kelebeğin yani kırmızıda çizdiğim kelebeğin de kenarları değil mi? Değil mi? Evet. Yani dolayısıyla K'ya 2K. K'ya 2K oranı. Aynı zamanda şuraya mesela X diyeyim. CD'ye de ne kalacak? Şimdi AB ile CD'nin toplamı 24 ya. AB'ye X dediysem CD o zaman 24 eksi X olsun ki bunları topladığım zaman X'ler gitsin ve 24 kalsın. Demek ki CD uzunluğu da 24 eksi X olacak. Yani X'in 24 eksi x oranı. K'lar birbirini götürdü. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. 2x eşittir. 24 eksi x'te 1'i çarparsam yine 24 eksi x olur. Eksi x'i sol tarafa attım. 3x oldu. 3x eşittir 24. Her tarafı 3'e böldüğüm takdirde x'i 8 olarak bulmuş oluruz. Bizden CD uzunluğu isteniyor. Yani 24 eksi x isteniyor arkadaşlar. X'i zaten 8 buldum. 24'ten 8 çıkarsa da cevabımız 16 olarak gelmiş olur. C şıkkı. 6'ya bakalım şimdi. ABC bir üçgen, CE açıortay. Bakın paralellik verilmiş. Açıortaylık da verilmişse ne diyordum ben? Z'ye bakacaksın. Bak şuradaki Z'ye bakacaksın. Tamam. İç ters açılar olacak. Bak şimdi açıortaylıklara isim verdim. Alfa'ya alfa dedim ya. Z'den dolayı iç ters açılardan dolayı şurası da alfa olmayacak mı? Dolayısıyla bir ikizkenarlık olmuş oluyor. Yani şurayla şu uzunluk birbirine eşit olacak. Burası 8 ise burası da 8 olacak. 5'i burada. Demek ki KE uzunluğu ne olmuş oluyor? 3 olmuş oluyor arkadaşlar. Tamam. Bir de Thales teoremi de yapabilirim yani ben de burada, değil mi? Olaya bir bakacağız şimdi tabii. FB ne yapacak? Çapraz şekilde 2'nin katı olacak. FB neresi? Şurası. 2'nin katı. KF de arkadaşlar bunun katsayısı 1 ya. 1'in katı. KF dediğimde şurası. Değil mi? Anlaştık. Şimdi arkadaşlar ben ne arıyorum? X arıyorum. O zaman şuradaki kelebekte bak şurada bir kelebek var. Kırmızıyla gösterelim. Evet. Şimdi K'nın 2K'ya oranı değil mi? Eşittir. Şuradaki 3'ün de X oranı. Sadeleştirmelerimizi yapalım arkadaşlar. K'lar birbirini götürür. İçler dışlar çarpımı yaparsam X eşittir. 3 kere 2'den 6 gelmiş olur. Doğru cevabımız B şıkkı. 7'ye bakalım şimdi. ABC ve EBD birer üçgen diyor. Bakın şuradaki çaprazlamayı yapalım yine. AE dediğimiz 2'nin katı. AE neresi? Şurası. 2'nin katı. BE dediğimizde bakın BE dediğimizde 3'ün katı. Anlaştık. 6'lar şekil üzerinde verilmiş. 10 da verilmiş. X ne kadardır diye soruyor arkadaşlar. Anlaştık. Anlaştık. Şimdi bakın şöyle yapalım. 2'nin 2K'nın 5K'ya oranı değil mi? Thales teoremi yapıyorum şimdi. Şuradakini arkadaşlar mesela K diyeyim. K demeyeyim de diğer K'larla karışmasın. Ne diyeyim? Şöyle A diyeyim. A diyeyim. A'nın da şunun da şuna oranı değil mi? 10'a oranı.
K'lar burada birbirini götürür arkadaşlar. 5'e bölerim 1, 5'e bölerim 2. İçler dışlar çarpımı yaparsam da A'da 2 kere 2'den 4 gelmiş olur. Bakın bulduğumuz A değerini yerine yazıyorum. 4 olarak. Anlaştık. Şimdi buradan X'e ulaşmaya çalışacağız arkadaşlar. Tamam. Şimdi arkadaşlar bakın. Ne diyelim? Bak şöyle diyelim. Şuradan şunun tamamına oranı bak 2K bölü 5K eşittir. 6'nın da tamamına AC'ye oranı olmayacak mı? Tamam. Buradan bak K'lar birbirini götürür. 2'nin 3 katı 6, 5'in 3 katı ne olacak? 15 olacak. Demek ki AC uzunluğunun tamamı 15 olacak. 6'sı yukarıda. Dolayısıyla şu kırmızıyla yaptığım yer ne olması lazım? 9 olması lazım. Tamam. Şimdi bak alt tarafı da x ya. Tamamı 9 olacak. Dolayısıyla şuradaki FK uzunluğuna 9 eksi x gelmeyecek mi? Gelecek. Bak şimdi şuradaki kelebeği gördün değil mi? Gördün gördün. Şuradaki kelebeği gördün. Dolayısıyla buradan ne diyeceğiz arkadaşlar? 4'ün 6'ya oranı eşittir 9 eksi x'in x oranı. 9 eksi x'in x'e oranı. Sadeleştirmelerimizi yapalım. 2'ye bölersem 2, 2'ye bölersem 3. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. 2 ile x'i çarparsam 2x, 3 ile 9'u çarptım 27, 3 ile eksi x'i çarptım eksi 3x. Bunu diğer tarafa attım. 5x eşittir 27. Her tarafı 5'e bölersem de x'i 27 bölü 5 olarak bulmuş oluruz. Doğru cevabımız E şıkkı. 8'e bakalım şimdi. ABC üçgen, DE ile FK birbirine paralel verilmiş arkadaşlar. Anlaştık. Şimdi AD uzunluğu neresi? Bakın çaprazlama yapıyorum. AD uzunluğu 2K. BD uzunluğu da bunun katsayısı 1. Yani K diyeceğiz. Tamam. Şuraya geçelim. FC uzunluğu, FC neresi? Şu. Çapraz şekilde yapacak olursam 3P diyelim arkadaşlar. K'yı kullandık çünkü. AF de ne olacak? Bunun katsayısı 1. AF uzunluğu da o zaman P diyeceğiz. Buna göre diyor x kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar buradaki x'e ait de bir Thales teoremi falan oluşturabilmek için bir ne yapmamız lazım? Şunu da bakın şöyle diğer DE ve FK'ya paralel olacak şekilde ne yapalım arkadaşlar? Çizgimizi çekelim. Paralel olacak şekilde ama dikkat et. Anlaştık. Şimdi bak Thales teoremini uygulayabilirim. K'nın 3K'ya oranı şeklinde uygulayabilirim. Değil mi? Evet. Şimdi arkadaşlar bakın dikkat edecek olursanız şuraya, şimdi şuradaki oranlar K'ya 2K'ya. Burada da aynı oran yok mu? 2 ise o zaman 2 katı da alt tarafta olacak. Bak şu 4 de şurası olacak. Şuradan şuraya kadar mesafe. Tamam. Şimdi bak burada da 3P'ye P oranı yok mu? O zaman bak burada da olacak. 12 ise alt tarafı ne oluyor? 3'te 1 olmuş oluyor. 12'nin 3'te 1'i de 4 değil mi? Tamam. Dolayısıyla x ne oldu? 4 artı 4'ten 8 gelmiş oldu arkadaşlar. Tamam. Doğru cevabımız B şıkkı. 9'a bakalım şimdi. ABC bir üçgen demiş. FE ile BC birbirine paralel demiş. Şuradaki oranları yazalım çapraz şekilde. Bakın AE 3'ün katı. 3K diyelim. EC o zaman ne oluyor? Bakın 2'nin katı. Tamam. KE'ye bakalım şimdi. KE neresi? Şurası. KE çapraz şekilde bak K'yı kullandım. 3P diyorum. KD de çapraz şekilde 2'nin katı. KD de şurası değil mi? Tamam. Şurası da ne olacak o zaman? 2P olmuş olacak. BD uzunluğu 12'ymiş arkadaşlar. Onu da yazdım buraya. Tamam. X ne kadardı diyor. X ne kadardır diyor. Şimdi o zaman ne yapalım? Bak şöyle yapalım. Şimdi şuradaki kelebeği gördün. Şuradaki kelebeği gördün. Evet. Şurada 2'ye 3 oranı var ya, onu diğer kenarların hepsinde uygulayalım arkadaşlar. Uygulayalım. Tamam. Şimdi aynı oran, bak 2'ye 3 oranı şurada da yok mudur? Bak ben mesela buraya x'e 2a desem o zaman şuradaki FE ne olacak? 3a olmuş olacak arkadaşlar. Tamam. Şimdi Thales teoreminden 3K'nın 5K'ya oranı 3K'nın 3K artı 2K 5K yapıyor ya, eşittir. Şu FE'nin şu BC'ye oranı değil mi? FE nedir? 3A'dır. BC nedir? 12 artı 2A. X yerine 2A yazdık ya. Tamam. K'lar burada birbirini götürecek arkadaşlar. Dolayısıyla bak 3'ler de burada birbirini götürür. Değil mi? 3'ler de birbirini götürür. İçler dışlar çarpımı yaparsam 5 ile A'yı çarparsam 5A. 12 artı 2A ile 1'i çarparsam 12 artı 2A. Sadeleştirmelerden sonra burada 1 kaldı ya. Tamam. 2A'yı diğer tarafa attım. 3A eşittir 12. Her tarafı 3'e böldüm. A'yı 4 olarak bulmuş olduk arkadaşlar. Bizden x'i istiyor diye. X de neydi? 2A'ydı. Dolayısıyla A yerine 4 yazarsam 2 çarpı 4'ten cevabımız 8 gelmiş olacak. Tamam.
Ona bakalım şimdi. ABC üçgen KM ile AB birbirine paralel arkadaşlar. KM ile AB birbirine paralel. Tamam. Gösterelim. Şunlar paralelmiş. DE ile BC de birbirine paralelmiş. Şunlar da arkadaşlar birbirine paralel. 6'ya 4 şekil üzerinde verilmiş zaten. X ne kadardır diyor. Tamam. Şimdi şuradaki küçük üçgenden bir başlayalım. Bak ben şuraya K diyecek olursam burası da K olmaz mı? Eşitlikten dolayı olur. Hatta oraya K demeyelim. Bak niye? Şimdi şuradaki üçgende, yukarıdaki üçgende, şuradaki. Şimdi orana bak. 4'ün tepe noktasından başlıyorum. Bak 4'ün 10'a oranı yok mu? 4'ün 10'a oranı. Sadeleştirdim 2, sadeleştirdim 5. O zaman o 2'ye 5 oranı her yerde olmayacak mı arkadaşlar? Olacak. Mesela ben buraya 2A dersem şurası AD uzunluğu 5A olacak. Bak ben buraya çift çizgiye 2A dedim ya. O zaman buradaki çift çizgiye de ne demem lazım? 2A demem lazım. Şimdi büyük üçgene baktığım takdirde büyük üçgene şurası, şurası ve şurası. Şimdi Thales teoremini yapabilirim. 5A'nın 7A'ya oranı eşittir. Bakın B şuranın DE'nin BC'ye oranı. DE dediğimde 6 artı 4'ten 10 değil mi? BC dediğimde X arkadaşlar. Sadeleştirmeleri yapalım. A'lar gitti. Bak 5'in 2 katı 10, 7'nin 2 katı ne olacak? 14 olmuş olacak. X'i 14 olarak bulduk. Doğru cevabımız E şıkkı. 11'e bakalım şimdi. ABC ve DFC birer üçgen demiş. EK ile DC birbirine paralel. Bunları gösterelim. Tamam. Şunlar birbirine paralelmiş. Bakın 3 tane eşitlik gösterilmiş. BC uzunluğu 12. X nedir diyor arkadaşlar. Tamam. Şimdi bunda paralellik var ya arkadaşlar. Bak şuralara K, K ve K diyelim. Tamam. Şimdi büyük üçgene bakıyorum. Bak şu ABC üçgenine bakıyorum. Daha doğrusu. ABC üçgenine. Burada ben Thales teoremi yapabilir miyim? Bak 2K'nın şimdi şu paralel EK ya, oraya kadar geldim. 2K'nın 3K'ya oranı eşittir. Şuraya ne diyeyim arkadaşlar? A diyeyim. A'nın da şunun da BC'ye oranı değil mi? A'nın da BC yani 12'ye oranı. K'lar burada birbirini götürecek. Tamam. 3'ün 4 katı 12. 2'nin 4 katı da ne olacak arkadaşlar? 8. A'yı 8 olarak bulduk. O zaman silip yerine hemen ne yazıyorum? 8 yazıyorum. Şuraya. Şimdi şu pembe yerleri silelim de arkadaşlar kafamız karışmasın. Tamam. Şimdi şurada bir tane daha üçgen var. Bak. FDC üçgeni. Kırmızıyla çizdim. Ona dikkat et. Bakın arkadaşlar yine burada şey yok mu? Thales teoremi yok mu? Bak burada da FK'nın şuraya oranı, FC'ye oranı yani K'nın 2K'ya oranı EK'nın da bak DC'ye oranı. Gördün değil mi? Yani 8'in x artı 12 oranı. Şimdi bak K'lar birbirini götürdü. O zaman içler dışlar çarpımı yapıyorum. X artı 12 ile 1'i çarparsam x artı 12. 2 ile 8'i çarparsam 16. 12'yi diğer tarafa atarsam x'i buradan 4 olarak bulmuş oluruz. Doğru cevabımız D şıkkı. Evet, şimdi geldik 12. ve son sorumuza. Bakın şurada şunların üçü birbirine paralelmiş arkadaşlar. Bunları gösterdik. 3, 1, 10, 21 bölü 2. Bunlar soru üzerinde verildi herhalde. Herhangi bir problem yok. X'i soruyor arkadaşlar. Bak şimdi şuradaki üçgende mesela bir Thales teoremi yapabilir miyim? Paralellikte var ya, yaparım, niye yapmayayım yani? Nasıl yapacağız? Veya bak şuradaki üçgene de bak. Şuradaki kırmızı üçgene de bak. En fazla verinin hangisindeyse oradan başlayacağız. Bak şimdi şuradaki maviyle çizdiğim üçgende oranlar tam olarak belli değil. Bak ben bunu yapsam aşağısı belli değil. Burası zaten belli değil. Bir de şurayla şura, yani şimdi AC belli ise DL belli değil. Tamam. O yüzden ben şu mavi üçgende direkt oranları belirleyemiyorum. O zaman kırmızı üçgene bir yoğunlaşalım arkadaşlar. Kırmızı üçgende oran belli mi? Belli. Vallahi 1'e 3 oranı. Peki bu 1'e 3 oranı her yerde olmayacak mı? Mesela K dersem şuraya 2K diyeyim ki 1'e K'ya 3K olsun. K'lar birbirini götürsün ve 1'e 3 olsun. Peki aynı oran şurada olmayacak mı? P'ye 2P. Bak tamam. Ben hepsini yazayım. Hangisi işime yararsa oradan hallederiz. Bak şimdi mavi üçgende oran ne oldu? 2'ye 1 oldu. O zaman burası 10'sa şu alt tarafı yarıya düşmeyecek mi? 5 olmayacak mı? Tamam. Bak 2P'den P'ye yarıya düşüyor ya alt tarafa geçerken. O yüzden burada da ne oldu arkadaşlar? 10'a 5 oldu. Tamam. Şimdi ben ne arıyorum? Ben X'i arıyorum. Doğru mudur? Şimdi en dıştaki üçgene bakıyorum. ABC üçgenine bakıyorum şimdi. ABC üçgenine bakıyorum. Şimdi X'in tamamına oranı X'in X artı 15 mi tamamı da? Eşittir. Şuranın şunun şuna oranı olmaz mı? Evet. Yani 3'ün 21 bölü 2'ye oranı. Şunu dokunmadım sol taraftaki ifadeye. Birinciyi aynen yazdım. İkinciyi ters çevirip de çarpıyorum. Bak şöyle. 3 çarpı 2 bölü 21 olacak. Sadeleştirdiğim takdirde 7 oldu arkadaşlar. Bura niye siyah oldu bilmiyorum ama tamam. 2 bölü 7 oldu.
Buradan içler dışlar çarpımı yapalım. 7x eşittir 2x artı 30 oldu içler dışlar çarpımından. 2x'i bu tarafa aldım. 5x eşittir 30. Her tarafı da 5'e böldüğüm takdirde x'i 6 olarak bulmuş olduk arkadaşlar. Tamam. Doğru cevabımız A şıkkı. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bol bol ders çalışmayı unutmayın.